Tüketici Kredisi Sözleşme Öncesi Bilgi Formu. Müşteri No. İşbu Tüketici Kredisi Sözleşme Öncesi Bilgi Formu, kredi ilişkin bilgiler ve ödeme planı ile Tüketici Kredisi Sözleşmesi'nin ayrılmaz bir parçası olup bu belgeler bir bütündür. Kredi ilişkin bilgiler. Kredinin türü. Kredinin adı yazılır. Örneğin taşıt kredisi, yatırım amaçlı iş yeri kredisi. Sözleşme süresi. Kredi vadesi yazılır. Kredinin tutarı. Tahsil edilecek faiz ve ücret tutarlarını içeren örnek tablo. Masrafın adı. Oran, tutar. Açıklama. Aylık akdi faiz oranı yüzde. Tüketici Kredisi Sözleşmesi'nde yer alan ve ödeme planı oluşturulmasına esas teşkil eden ve varsa müşteri tarafından ödenen peşin faiz tutarı da dikkate alınarak hesaplanan aylık faiz oranıdır. Yıllık akdi faiz oranı yüzde. Tüketici Kredisi Sözleşmesi'nde yer alan ve ödeme planı oluşturulmasına esas teşkil eden ve varsa müşteri tarafından ödenen peşin faiz tutarı da dikkate alınarak hesaplanan yıllık faiz oranıdır. Gecikme faiz oranı yüzde. Yıllık akdi faiz oranının yüzde otuz fazlasıdır. Varsa müşteriden alınan peşin faiz tutarı. İndirimli faiz oranı uygulaması için müşteriden alınan peşin faiz tutarıdır. Varsa satıcı sağlayıcıdan alınan peşin faiz tutarı. İndirimli faiz oranı uygulaması için satıcı veya sağlayıcıdan alınan peşin faiz tutarıdır. Aylık indirimli faiz oranı yüzde. Müşteriden veya satıcı sağlayıcıdan peşin faiz tutarı tahsil edilmesi veya blokeli kampanya yapılması halinde ödeme planı oluşturulmasına esas alınan faiz oranıdır. Tahsis ücreti, ekspertiz ücreti, ipotek tesis ücreti, hayat sigortası primi. Bir yıllık yaptırılması halinde müşteri talebine bağlı olarak kredi vadesince yıllık olarak yenilenecektir. Kasko primi. Bir yıllık yaptırılması halinde müşteri talebine bağlı olarak kredi vadesince yıllık olarak yenilenecektir. Efektif yıllık faiz oranı. Efektif yıllık faiz oranı, kredinin toplam maliyetinin yıllık akdi faiz oranı, varsa kredi, tahsis ücreti, varsa ekspertiz ücreti, varsa ipotek tesis ücreti, varsa sigorta primleri ve varsa müşteriden alınan peşin faiz tutarı dahil edilerek yıllık yüzde değeri olarak hesaplanması sonucu oluşur.
Müşteri tarafından ödenecek toplam tutar. Müşterinin kredi tutarı, kredi vadesi boyunca işleyecek faiz, varsa vergi ve kredi açılışında alınan ücretler dahil ödeyeceği toplam tutardır. Yıllık sigorta primleri, o tarihte yürürlükte olan sigorta tarifeleri, teminata alınan riskteki değişiklikler gibi değişkenlere göre yıl bazında değişiklik gösterebilmektedir. Kredi veren, varsa kredi aracısı, bağlı kredilerde satıcı, sağlayıcıya ait bilgiler. Kredi veren, kredi aracısı, satıcı veya sağlayıcı. Adı, ünvanı, Mersis numarası, açık adresi, telefon numarası, internet adresi, sözleşme konusu, mal ve hizmet, taşıt, iş yeri, ihtiyaç, ana firmadır. Temerrüdün hukuki sonuçları. Müşteri ödeme planına uygun olarak taksitleri vadesinde ödeyerek toplam geri ödeme tutarını geri ödemekle yükümlüdür. Kredi geri ödemelerinin ödeme tarihinde yapılmaması halinde ödenmeyen taksit için temerrüt durumu oluşur ve ödenmeyen taksit içindeki ana para üzerinden gecikme faizi işlemeye başlar. Müşteri taksitlerden birbirini izleyen en az iki taksidi vadesinde ödemeyerek temerrüde düşerse, bankanın bakiye borcun tamamını talep etme hakkı saklıdır. Bu durumda müşteriye en az otuz gün süre verilerek ödenmeyen taksitlerin ödenmesi ve muacceliyet uyarısında bulunulur. Müşterinin otuz günlük süre içinde ödeme yapmaması halinde banka hem geciken tutarlar hem de muaccel hale gelen kalan borcun tamamı için yasal yollara başvurur ve bu durumda temerrüt faizi ile birlikte yargılama giderleri ve vekalet ücreti müşteriye aittir. Müşteri, temerrüdün doğduğu andaki Türk lirası veya döviz borç bakiyesini temerrüdün doğduğu tarihten borcunu tüm ferileriyle birlikte bankaya geri ödeyeceği tarihe kadar geçecek günler için temerrüt faizini ve vergilerini birlikte öder. Bankanın döviz cinsinden olan alacaklarının fiili ödeme günündeki efektif olarak yatırıldığında, bankanın ödeme anındaki gişe efektif satış kuru karşılığı Türk lirası tutarının, döviz olarak yatırdığında bankanın ödeme anındaki gişe döviz satış kuru üzerinden bulunacak Türk lirası karşılığını talep ve tahsile yetkilidir.
Müşterinin kendisi veya kampanyalı satış nedeniyle gayrimenkulü satan firma tarafından peşin faiz ödenmesi halinde müşteriye daha düşük bir faiz oranı uygulanabilecektir. Bu durumda aktif faiz oranından daha düşük bir oran veya sıfır faiz uygulanacağından temerrüt halinde gecikme faizi hesaplamasında işbu aktif faiz oranının yüzde otuz fazlası olarak gecikme faizi uygulanacaktır. Banka, müşterinin temerrüde düşmesi veya geç ödeme yapması durumunda geç ödenen tutar içinde yer alan anapara tutarı üzerinden gecikme faiz oranı ile geç ödenen gün sayısı dikkate alınarak bulunacak faiz ve bu faiz üzerinden hesaplanacak kamusal yükümlülükler toplamını tüketiciden talep edecektir. Müşterinin taksit ödeme gecikmeleri nedeniyle yeniden ödeme gücü kazandırmak amacıyla borcun yeniden yapılandırılması ya da ödemenin ertelenmesi durumlarında yeni oluşturulacak ödeme planında yer alan taksitlerden birbirini izleyen en az iki taksidi vadesinde ödemeyerek temerrüde düşmesi halinde müşteriye muacceliyet uyarısında bulunmak üzere ihtarname keşide edilir. Bankanın bakiye borcun tamamını talep etme hakkı saklı kalmak koşulu ile gecikmeli taksitlerin bu süre içerisinde ödenmemesi durumunda başkaca herhangi bir bildirime gerek kalmaksızın banka sözleşmeyi feshetmiş sayılacaktır. Kredi ilişkin teminatlar. İpotek. Kredi borcunun teminatı olarak müşteri tarafından satın alınacak konut veya mülkiyeti, müşteriye ait başkaca bir konut üzerinden gerek yurt içinde gerekse yurt dışındaki tüm banka şubeleri tarafından müşteri lehine açılmış ve açılacak tüketici kredileri nedeniyle bankaya karşı doğmuş, doğacak borçlarının ödenmesini teminen ipotek resmi senedinde belirtilecek tutara kadar limit ipoteği tesis edilecektir. Bu ipotek, ipotek resmi senedinde belirtilecek meblağ ilaveten kredi sözleşmesinde ve sözleşme öncesi bilgi formu sayfasında belirtilecek aktif faizler ile temerrüt faizlerinin ve bunların gider vergilerinin, komisyonlarının ve kredi sözleşmesinden doğmuş, doğacak her türlü masrafların, icra takip ve yargılama giderlerinin, yasal avukatlık ücretinin ve bunun gider vergisinin de teminatını teşkil edecek ve serbest dereceden istifade etmek kaydıyla fekki banka tarafından bildirilinceye kadar tesis edilecektir.
İcra İflas Kanunu ve Sermaye Piyasası Kanunu'nda belirtilmiş olan hususlar dahilinde işbu maddede belirtilen ve üzerinde ipotek tesis edilmiş olan taşınmaza, taşınmazlara yönelik yeniden kıymet takdiri yapılmasının gerekmesi halinde Sermaye Piyasası Kanunu'nda belirtilen kıymet takdiri konusunda yetki verilmiş kişi veya kuruluşlara banka tarafından kıymet takdiri yaptırılabilecektir. Banka yeniden bulunacak değere göre gerek görürse değer ve nitelik bakımından uygun görülecek yeni teminat istemeye yetkilidir. Kefalet. Tüketici işlemlerinde tüketicinin edinimlerine karşılık olarak alınan şahsi teminatlar her ne isim altında olursa olsun adi kefalet sayılır. Adi kefalette alacaklı borçluya başvurmadıkça kefili takip edemez. Ancak alacaklı, borçlu aleyhine yapılan takibin sonucunda kesin aciz belgesi alınması, borçlu aleyhine Türkiye'de takibatın imkansız hale gelmesi veya önemli ölçüde güçleşmesi, borçlunun iflasının karar verilmesi, borçluya konkordato mehli verilmiş olması hallerinde doğrudan doğruya kefile başvurabilir. Alacak, kefaletten önce veya kefalet sırasında rehinle de güvence altına alınmışsa, adi kefalette kefil, alacağın öncelikle rehin konusundan alınmasını isteyebilir. Ancak borçlunun iflasına veya kendisine konkordato mehli verilmesine karar verilmişse bu hüküm uygulanmaz. Sadece açığın kapatılması için kefil olunmuşsa, borçlu aleyhine yapılan takibin kesin aciz belgesi alınmasıyla sonuçlanması veya borçlu aleyhine Türkiye'de takibatın imkansız hale gelmesi ya da konkordatonun kesinleşmesi durumlarında doğrudan doğruya kefile başvurabilir. Sözleşmede bu durumlarda alacaklının önce asıl borçluya başvurmak zorunda olduğu kararlaştırılabilir. Tüketicinin alacaklarına ilişkin karşı tarafça verilen şahsi teminatlar, diğer kanunlardan aksine hüküm bulunmadıkça müteselsil kefalet sayılacaktır. Menkul kıymet mevduat rehni. Müşterinin bankadan kredinin teminatı olarak banka nezdinde açtığı veya açacağı mevduatlarını veya döviz tevdiat hesaplarını bankaya tevdi ettiği ve edeceği her türlü menkul kıymetler üzerine banka lehine rehin tesis ederek de kredi kullanabilecektir. Banka alacağının kısmen veya tamamen muaccel olması halinde İcra dairelerine veya diğer herhangi bir resmi makama başvurma sorumluluğu olmaksızın banka, dilediği anda ve uygun göreceği şekillerde açık artırma ya da diğer kanun yollarına gerek kalmaksızın özel olarak paraya çevirmek ve bedellerinden haklarını tahsil etmek yetkisine sahiptir. Araç rehni. Müşteri, bankaca işbu sözleşme şartlarında kullandırılması uygun görülen kredinin motorlu taşıt alımı ile ilgili olması halinde bu kredinin veya bu kredi ile ilgili olarak bankaya karşı doğmuş ve doğacak borçlarının teminatı olarak kredi ilişkin bilgiler sayfasında belirtilen motorlu taşıtı bankaya fekki bankaca bildirilinceye kadar geçerli olmak üzere gayri kabulü rücu, rehin ve zilliyetliğini bankaya devir ve teslim edecektir. Banka bu rehin keyfiyetini taşıtın kayıtlı olduğu trafik siciline ve ruhsatına resen veya uygun göreceği üçüncü kişi veya kişiler aracılığı ile şerh ettirmeye tek taraflı olarak yetkilidir. Cayma hakkına ilişkin bilgiler. Müşteri on dört gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin tüketici kredisi sözleşmesinden cayma hakkına sahiptir. Cayma hakkı süresi sözleşmenin kurulduğu tarihte başlar. Ancak sözleşmenin bir örneğinin yazılı olarak veya kalıcı veri saklayıcısı ile müşteriye verildiği tarihin sözleşmenin kurulduğu tarihten daha sonra olması durumunda bu süre müşterinin sözleşmenin bir örneğini aldığı tarihten itibaren başlar. Banka, cayma hakkı olduğu konusunda müşterinin bilgilendirildiğini ispat etmekle yükümlüdür. Cayma hakkının kullanıldığına dair bildirimin cayma hakkı süresi içinde yazılı olarak veya kalıcı veri saklayıcısı ile bankaya yöneltilmiş olması yeterlidir. Cayma hakkını kullanan müşterinin krediden faydalandığı hallerde müşteri ana parayı ve kredinin kullanıldığı tarihten ana paranın geri ödendiği tarihe kadar olan sürede tahakkuk eden faizi en geç cayma bildiriminin kredi verene göndermesinden sonra otuz gün içinde geri öder. Bu süre içinde ödeme yapılmaması halinde iş bu krediden cayılmamış sayılır. Faiz, aktif faiz oranına göre hesaplanır. Müşteriden hesaplanan aktif faiz ve bir kamu kurum veya kuruluşuna veya üçüncü kişilere ödenmiş olan ücretler dışında herhangi bir bedel talep edilemez. Bu bedeller dışında kalan ve müşteriden tahsil edilen her türlü ücret, müşterinin ana para ile tahakkuk eden faizi kredi verene geri ödediği tarihten itibaren yedi gün içinde müşteriye iade edilir. Kredi sözleşmesine bağlı olarak tüketici başka bir hizmetin de sunulması halinde Tüketicinin kredi sözleşmesinden cayması ile birlikte bu hizmete ilişkin sözleşme de sona erer. Gerçek kişi, müşterinin yatırım amaçlı olarak bir iş yerinin satış bedelini önceden peşin veya taksitle ödemeyi, satıcının da bedelin tamamen veya kısmen ödenmesinden sonra taşınmazı müşteriye devir veya teslim etmeyi üstlendiği ön ödemeli satışlarda da müşterinin yukarıda belirtilen koşullarda krediden cayma hakkı bulunmaktadır. Ön ödemeli satışlarda ayrıca müşteri bankanın dilerse on dört günlük cayma hakkı süresi geçtikten sonra kredi tutarını satıcıya ödeyebileceğini, bu sürenin sonuna kadar bankaya cayma hakkının kullanıldığı hususunda herhangi bir bildirim yapılmaması halinde cayma hakkının kullanılmadığı kabul edilerek banka tarafından ödeme yapılabilecektir. Ön ödemeli satışlarda iş yerinin devir veya teslim tarihine kadar müşterinin herhangi bir gerekçe göstermeden satış sözleşmesinden dönme hakkı vardır. Satış sözleşmesinden dönülmesi durumunda müşteri bankaya ödeme yaparak kredisini erken kapatabilir. Krediye ilişkin masraflar. Müşteri fon ve gider vergileriyle sair bilcümle vergi ve resimleri, tahsis ücreti, müşteri faiz indirimi talep etmişse peşin faiz tutarı, üçüncü kişilere ödenen ekspertiz ücreti, ipotek tesis ücreti, müşteri talebine bağlı olarak gerçekleştirilecek ödeme kapsamında bloke çek ücreti veya E F T ücreti dahil sözleşme öncesi bilgi formunda belirtilen bütün masrafları bankaya ödeyecektir. Belirli süreli kredi sözleşmesine ilişkin bir hesap açılması ve bu hesaptan sadece kredi ile ilgili işlemler yapılması durumunda tüketiciden bu hesaba ilişkin herhangi bir isim altında ücret veya masraf talep edilmeyecektir. Bu hesap, tüketicinin aksine yazılı talebi olmaması halinde kredinin ödenmesiyle kapanır. Noter aracılığıyla yapılan gecikme bildirimlerinden bilgilendirmenin yapıldığı tarihte geçerli olan masraflar kadar ücret tahsil edilmektedir. Noter aracılığıyla yapılan bildirimlerin veya ihtarname masrafının muhatap, borçlu ve kefil sayısı ve gönderilen adres sayısına bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Ayrıca noter masraflarındaki güncel artışa bağlı olarak ilgili masraf güncellenecektir. Kredi borcunun ödenmesi amacıyla kredi yasal takibe geçerken kredi müşterisi ve kefiller aleyhine keşide edilen ihtarnamenin noter aracılığı ile gönderilmesinden kaynaklanan masraflar için ihtarname masrafı tahsil edilir.
Kredi ilişkin diğer önemli bilgiler. Müşterinin yazılı olarak veya kalıcı veri saklayıcısı aracılığı ile açık talebi olmaksızın kredi ile ilgili sigorta yaptırılmayacaktır. Sigorta ilişkin hizmetler kredi veren dışında bir sağlayıcıdan da alınabilir. Müşteri aldığı kredinin bakiye borcunu veya bir taksit tutarından az olmamak üzere herhangi bir tutarı vadesinden önce ödemek istediği takdirde banka ödenen tutara göre indirim yapmak ve mevzuat gereğince hesaplama yapmakla yükümlüdür. Hesaba havale veya E F T gönderilerek kredi borcuna erken ödeme veya erken kapama veya ara ödeme işlemi yapılamayacaktır. Havale veya E F T göndermek suretiyle erken ödeme veya erken kapama veya ara ödeme yapması halinde bankaya ayrıca yazılı talimat verilerek ödeme işlemine ilişkin önceden şubenin bilgilendirilmesi gerekmektedir. Sadece erken ödeme veya kapama veya ara ödeme açıklaması ile krediye ait işlem yapılması halinde banka sisteminin bu ödenen tutarı kredi borcuna mahsup edemeyeceğinden meydana gelebilecek olası kayıplardan banka sorumlu olmayacaktır. Kredi talebinin olumsuz sonuçlanması halinde banka yazılı olarak veya kalıcı veri saklayıcısı ile müşteriye derhal ve ücretsiz olarak bilgilendirecektir. İşbu formda yer alan bilgiler kredi veren için verildiği gün süresince bağlayıcıdır. Ek, örnek ödeme planı. Tüketici kredisi sözleşme öncesi bilgi formunun ve eklerinin bir nüshasını müşteriye teslim ederken müşterinin kendi el yazısı ile aşağıdaki açıklama alanına sözleşme öncesi bilgi formunun bir nüshasını elden aldım yazması gerekir. Tarih, adı soyadı, açıklama alanı, imza, müşteri, borçlu. Yapı Kredi Bankası A Ş Şubesi, Banka yetkilileri, adı soyadı ve imzaları. Kredi talebi. Yukarıda detayları belirtilen kredisiyle ilgili olarak tamamen bilgilendirilmiş bulunmaktayım. Adıma, döviz cinsi tutarında, ay vadeli, kredisi açılmasını rica ederim. Müşterinin adı soyadı ve imzası.